Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisiniz. Bundan tam 3 gün önce Antalya'da bir vahşet yaşandı. Abi Mehmet Ateş, 18 yaşındaki üniversite öğrencisi kız kardeşi Nazife Ateş'i 14 yerinden bıçaklayarak başını kesmeye çalışmıştı. Abinin bugünkü ifadesinde ortaya çıkan bir durum var. İşte abinin içimde bir ses bana sen şeytansın, sen deccalsın, hemen kardeşini öldürmelisin tarzında bir hissiyat oluştuğunu dile getirmiş. Arkadaşlar, ben bunu böyle yorumluyorum. Ya bunlar gerçekten şizofren ya da bu insanlar bu sosyal medyanın işte gündüz kuşağı programlarının etkisinde kalarak bunlara özenerek bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Tabii bu da farklı bir konu. Bu da günümüz Türkiye'sinde maalesef sosyal çürümenin ve bu aile bilincinin gün geçtikçe işte kaybolmasına sebebiyet veriyor. Ya gerçekten bu insanlar yasada, yani bahsettiğimiz yargı ve yasama bölümünde açık bir şeyler yakaladılar ya da gerçekten bütün insanlar gün geçtikçe şizofren oluyor. Burada mevcut iktidarın bir an önce bu tarz olaylara el atması gerekiyor. Çok teşekkür ederim.